Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayız.
Arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız.
Yeni bir video değil. Bugün özel video yapacağız arkadaşlar.
Özel bir video.
Evet, dün demiştik. Önceki videoda demiştik. Şu sandığı açalım, tamam açtık.
Tamam.
İçinden böyle şeyler çıktı. Arkadaşlar siz dün biliyorsunuz. Mesela bizim 3. kademe bir tankımız var ya, bu 3. kademe bir tankı istiyor.
Hı hı.
Biz de zaten 3. kademe bir tank var dedik. Ve bunun süresi de doldu. O yüzden bir gün 3. kademe ya şampiyona gireceğiz arkadaşlar. Hazır mısın?
Evet, hazırız.
Şöyle hemen üye olalım.
Tamam.
Erimenin böyle 12. kademede de bende 12. kademe bir tank yok da. Ha bende 3. kademe bir tank var. Şöyle göstereyim size.
Tamam, onu atalım.
Bakın böyle 3. kademe bir tank var. Şimdi size şampiyonu göstereceğim. Hemen üye ol. Oo bak gördünüz mü, şampiyon olduk. Yani biz ikinciyiz. Burası şampiyon değil mi baba?
Tabii ki de Şampiyonlar Ligi.
Bizde 5 tane elektronik var. Bu silah da güçlü tabi. Helikopter yapalım. Anında onarım ve onarım alanı. Şöyle savaş. Şampiyona 3. kademe.
Aa, çok yüksek.
Gidiyor. Güç atışları ve şampiyona. Hemen oldu. Şöyle. Bak orada bir tanesini vuruyorum. Oo, bana tek atacaktı.
Oo,
Nasıl?
tek attı sana.
Tabii ki tek atacak. Baksana mermisi doldu ve ateş etti. Şöyle bekleyelim.
He,
Süresi 10 saniye. Bir tane daha ben oynayacağım.
tamam.
Sonra sıra sende olacak.
Tamam.
Şöyle helikopter çağırayım mı? Bak kaçıyor kaçıyor.
Çağır.
Kaçma. Elektronik atıyorum bunlara. Nereye atsam? Bak burada. Kalkanı bir gitsin. Tamam. Oo bak burada. Oo baba beni öldürdü değil mi? Tamam ben helikopteri çağıracağım değil mi?
Çağır helikopteri gelsin.
Tamam nereye çağırsam? Ama bunlar kaçmaması lazım. Ama ıskaladık. Iskaladık biz baba, şaka gibi. Onlar hemen öldürdü. Neyse biz devam edelim. Neyse zaten çok bir şeyimiz var değil mi baba?
Tabii ki de.
Bak elektronik.
Ateş et, ateş et.
Ama kaçıyor.
O bir şey bunu öldürdü zaten değil mi?
Evet, o imha oldu.
İmha oldu evet. Ve birisi bana sıkarsa ona imha edeceğim. Şampiyona da başladık şöyle. Videomuz umarım güzel olur değil mi baba?
Tabii ki de. Şimdi ben oynayacağım. Video daha güzel olacak.
Video kapatma sakın. Evet, bu video özel.
Tabii özel videoyla şimdi
Şunu öldür.
gördün, hemen öldürdüm onu.
Öldür, öldür, öldür olamaz. Hadi ateş et.
Heh.
Oo.
Ya. Dur dur dur. Hani.
Elektronik at bunu. Elektronik bitmiş.
Ama bırakmıyorsun.
Oo.
Dur bir tane daha.
Baba hayır, ben oynayacağım. Bunlar kimi öldürdüğünü sen daha bilmiyorsun. Bu üçüncü kademe mücadelesi gibi. Değil mi baba?
Evet.
Ay niye hemen ıskalıyorum? Iskalıyorum ya o yüzden.
Iskalamıyor ya. İnsan ıskalar mı orada?
Baba insanlar bazen hata yapabiliyor biliyorsun.
Koskocaman
İnsanlar bazen mesela bir tank oyunu oynarken ıskalabiliyor.
kocaman tank var orada. Onun için alamıyor musun?
Oo, evet insan alamıyor ama da. Bak orada. O baba bana tek atacaktı değil mi?
Evet, tek attı.
Şampiyon şampiyon olamaz bir tane mi? Ben bu önümden geçiyor, hiçbir şey göremiyorum.
Sen atamıyorsun, ver ben atayım ya.
Baba hayır, sen şunu anlamadın. Mesela sen daha tankı hareket ettiremiyorsun. Sen bir de çok ıskalıyorsun.
Ben ıskalamıyorum oğlum ya.
Iskalıyorsun.
Hayır.
Iskalıyorsun.
Ben tam nişan alıyorum.
Tam nişan alamıyorsun ki. Sen şöyle yapıyorsun. Mesela sen nişan alırken bazı yerlere götürüyorsun. Sıkıntı burada.
Yok. Öyle değil.
Yani şikayet etme. Tamam. Böyle şampiyona War Wachines. Şampiyona 3. kademe değil mi?
Tabii ki de. Üçüncü kademe, dördüncü kademe, beşinci kademe. Tüm kademeler olacak.
Sadece 3. kademe. Lan bu bir şey. Az kalıyorum. Tamam sıra bende. Oynayayım mı baba?
Ben hiç oynamadım ama.
Ben biraz kalıyorum yani. Sen nasıl atacaksın?
Ben daha iyi nişancıyım.
Bu bir şey daha atar atar atar. Öldürür bir şey. Değil mi? Bir şey öldürür değil mi?
Evet. Öldürür.
Bir şey öldürür değil mi?
Öldürür.
Değil mi? Bir şey öldürür.
Evet, bizi öldürür İnanç. Ne dememi istiyorsun?
Oo bak adam kaçtı. Ben bunu nereye atsa bilmiyorum. Bütün haritadakiler gitti. Ne verdin bunu baba? Ne verdin bunu baba?
Bilmiyorum. Ver bana.
Ben daha iyi oynarım. Bir dakika. Kaçıyor kaçıyor. Aa, bu tam burada. Ha.
Ver, en güzelini ben yaparım.
Lan. Nişan alamıyorum. Ben buna iki ses yapıyorum ama işim vermiyorlar ki, değil mi baba?
Evet.
Bak bunlar mücadele değil mi baba? Mücadele gibi değil mi?
Tabii ki mücadele konusu olan bir yarışma bu. Tank yarışı. Ve üçüncü kademedeyiz biz.
Tamam. Oo. Oo bir şey öldürdü değil mi?
Bizi öldürdü, bırakmıyorsun ben oynayayım. Ben oynasın, ben de onu öldürürüm.
Bakamadım. Ama ben öldürecektim. Niye hemen öldürüyorsunuz onları değil mi baba? Değil mi baba?
Evet oğlum.
Lan sıkılıyorum hep. Kaçma kaçma. Bunlar kaçıyor baba değil mi?
Kaçıyor. Sen de peşine ver. Ha, yine öldürdüler seni.
Bu yakıcı mı baba?
Yıkıcı evet.
Bak orada değil mi?
Evet.
Aa, ateş edemiyorum. Baba bunlar insanı öldürüyor değil mi?
Durduruyor. Sen koruma almışsın.
Ha bunlar sıkıntılı, bunlar yakıcı atıyorlar. Bildiğin yakıcı.
Yakıcı. Sen de yakıcı atamıyor musun?
Ben yakıcı atıyorum ama bende elektronik var. Ama ben onu harcadım.
Hmm. Sen sadece elektronik yakıcı var. Öyle mi?
Evet. Tamam bir tane daha yapayım. Ama bir tane doğru değil. O helikopter de boşuna gitti. Öyle insanı hemen öldürüyorlar. İnsan ateş edemiyor. Öyle şampiyona 3. kademe.
Evet.
Videomuz da özel.
Üçüncü kademe video olacak.
Mücadele de denilebilir baba.
Mücadele mi?
Atayım mı bunu baba? Hani ikisi de kalkan aldı bunlar var. Bunlar tehlikeli. Baba bunlar insanı hemen öldürüyor değil mi?
Evet. Hemen öldürürler.
Bak kaçıyor değil mi? Değil mi? Kaçıyor değil mi?
Nereye kaçıyorlar ya? Hemen peşine verelim, yakalayalım onları.
E bunlar insanı hemen öldürüyor. İnsanı hiç rahat bırakmıyorlar ki. Bir de öldürme beşin vermiyor. Canı az olduğunda bile. Baksana ben daha yeni fark ediyorum onları. Onlar hemen öldürüyorlar. Değil mi baba?
Evet.
Bu mu yakıtı? Tokyo beni öldürdü değil mi?
Evet.
Evet evet evet. Başka ne evet diyeceksin?
Hayır.
O baba kalkan açtı değil mi? Ay öldüremedim değil mi baba?
Ya ver bir tane oynayayım ya.
Baba hayır, insanı öldüremiyorsun sen.
Ya ben niye gel? Ben gidiyorum o zaman.
Lan şaka mı bu? Ama bunlar insanı hemen gördüğünde ateş ediyorlar. Konuşabilir misin?
Sen bırakmıyorsun ne konuşayım ne de oynayayım.
Ben bunu... Ay yeter. Ha, kim öldürüyor bunları hep? Orada birisi mi vardı baba? Orada birisi vardı değil mi?
Evet, birisi var olduğu için sen oraya ateş ettin.
Hemen öldürecektim. Niye hemen öldürüyorsunuz? Evet, sana hemen asalsın. Sana asalmasını bekliyorum. O zaman daha yeni mi asaldım? Neyse.
Ver. Ben de oynayayım video.
Ha baba savaş bitti.
Tamam o zaman video kapatalım.
Baba bir tane daha oynayalım. Çünkü sen oynayacaksın dedin.
Yok, ben istemiyorum artık oynamayı.
Oynayacaksın.
Hayır hayır. Oyna.
Oynayacağım dedin ama.
Video çok uzun oluyor, kimse izlemiyor.
Baba video çok uzun mu? Daha video 10 dakika oldu.
Ya şampiyona tek bunu mu diyorsun? Şampiyon mu şampiyon? Güç atışlarıyla şampiyon eleme roundu. Karşılaşma 5 saniye sonra başlıyor değil mi?
Ver oyunum o zaman.
Bu şampiyon. Senin öyle bildiğin kolay oyunlar gibi değil. Baksana insan tek atıyor bunlar. Gördün mü? Daha canımın yarısını aldılar. O beni öldürecek. Değil mi baba? Öldürdü beni.
Öldür onu. Öldür onu Kemal abi.
Tamam öldürüyorum. Ama bunlar insanı hemen gördüğünde sıkıyorlar değil mi baba?
Evet.
Bir öldürme yapayım ya. Ben bir öldürme yapayım. Lan bunlar insanı hemen öldürüyor. Yakıcı bu değil mi?
Ya versene bana.
Ya tamam oyna. Sen daha insan alamıyorsun.
Ya ne nişan alamıyorum ya.
Sen bana bak, sen kendine bak.
Ya karışma. Sen hiç karışma.
Hayır video kapatacaksın. Düzgün git tut telefonu. Hadi hadi hadi. Ya niye öylesine sıktın? Olmaz. Baba video kapatacaksın. Ne yapıyorsun? Dua edeyim ki beni hemen öldürdün. Oyna baba hadi. Baba hadi o nasıl baba? <laughs> Ah ah baba. Baba sen nişan alamıyorsun ki. Su tankı düzgün hareket ettir.
Dur dur etrafına bakayım. Burada var mı yok mu?
Baba ver şu telefonu ver. Nasıl oynadığını sana göstereyim. Tamam şu savaş bitsin, bir dakika kaldı. Bir dakika video kapatmazsak iyi mi yani? Hani. Oo, buna hemen öldürdü beni. Şöyle.
Kim öldürüyor onları? Bu kim? Oo bak. Lan bunlar lan kim bana sıkıyor? Kim? Kim? Tatlık. Şöyle. Oo, boşuna sıktım. Şöyle videoyu kapatayım. Arkadaşlar. Maalesef biz doğru düzgün bir nişan alamıyoruz.
Arkadaşlar benim son videomda artık ben video çekmeyeceğim. Bilginiz olsun.
Tamam baba. Suçlamayı bırak. Ya burası şampiyon. Çek çek. Lan çekirdeğe gelmesin. Hakan Savaş şampiyon. Mücadele. Hani üçüncü kademe mücadelesi gibi. Günlük baskınlar. Ödül ne? Sağ sonunda 200 metreden daha yüksek. Tamam. Videoyu en iyisi kapatayım ben ya. Tam bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Biraz babama çalıştık ama ondan gerekmez. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bunlar insanı hemen öldürüyor. Yani ondan sonra saldığında savaş bitmiş oluyor. Ben de bilmiyorum ama. Bu gücü artışları ya şampiyona. Arkadaşlar bu video pek güzel olmadı. Ben babamla çektim ya. Ama ben tek başıma bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Bu video güzel olmadı çünkü. Neyse görüşürüz. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bay bay. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Videomuzu çok beğenin.
Videomuzu çok beğenin.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.